İşsizliğe, yoksulluğa, savaşa, ayrımcılığa, gericiliğe karşı haydi Tarsus 1 Mayıs'a. 1 Mayıs Salı günü saat 3.30'da Kleopatra Meydanı'nda buluşuyoruz. 1 Mayıs işçinin, emekçinin bayramında buluşuyoruz. Salı günü saat 3.30'da Kleopatra Meydanı'nda toplanıyoruz. İşsizliğe, yoksulluğa, savaşa, ayrımcılığa, gericiliğe karşı haydi Tarsus 1 Mayıs'a. 1 Mayıs Salı günü saat 3.30'da Kleopatra Meydanı'nda buluşuyoruz. 1 Mayıs işçinin, emekçinin bayramında buluşuyoruz. Salı günü saat 3.30'da Kleopatra Meydanı'nda toplanıyoruz.